Dizinin yeni bölümünde Hazar Dilşah'ın yaşadığını öğrenecek. Yeni bölümde Gönül ve Azat aşkı yavaş yavaş başlayacak. Miran annesinin yaşadığını henüz öğrenmeyecek. Yakında Füsun Reyyan'ı öldürme kararına gelecek. Ne yazık ki Reyyan ve Miran'ın mutluluğu fazla uzun sürmeyecek. Füsun Azize'den intikam almak için bulduğu her fırsatta Reyyan ve Miran'a kötülük yapacak. Yakında Miran annesinin yaşadığını öğrenecek. Azize Reyyan'la Miran'ın mutlu olması için elinden geleni yapacak. Bir süre sonra Azat Gönül'e evlenme teklif edecek. Dizi reytingi elli iki bölüm sonrası daha da iyileşti. Hercai dizisine destek olmak için dizini A T V'den izlemeyi unutmayınız.